Bizsiz bir dünya. Sadece bu iki kelime bile, değil mi, insanın aklına ne kadar çok şey düşürüyor. Bir anlığına düşünelim. İnsanlık puf, aniden yok olsa, geride bıraktığımız bu gezegene ne olurdu acaba? İşte bu düşünce deneyinde bu sorunun peşine düşeceğiz. Evet, soru bu. İnsanlık bir anda ortadan kaybolsa gezegenin geleceği ne olurdu? Hani kulağa biraz bilim kurgu filmi gibi geliyor, farkındayım ama aslında bu soru tamamen bizimle ilgili. Gezegenimizdeki etkimizi ve biz olmadan doğanın nasıl bir yol izleyeceğini anlamak için bence harika bir başlangıç noktası. Her şey bir anda olurdu. Düşünsenize o trafiğin uğultusu, fabrikaların gürültüsü, şehirlerin o hiç bitmeyen sesi hepsi şak diye kesilirdi. İlk önce her yere derin, hatta ürkütücü bir sessizlik çökerdi. Ama bu sessizlik aldatıcı olurdu. Hani derler ya, fırtınadan önceki sessizlik. Aynen öyle. Çünkü bizim kurduğumuz bu koca düzen biz olmadan bir saniye bile ayakta kalamaz. Peki bu çöküş tam olarak nasıl başlardı? Aslında işin ironik tarafı ilk felaketler bizim en büyük başarılarımızdan, o övündüğümüz otomatik sistemlerimizden gelirdi. Hadi gelin zaman makinesine atlayıp insanlığın yok oluşundan sadece birkaç saat, birkaç gün sonrasına bir bakalım. Gözünüzün önüne getirin. Petrol rafinerileri, kimyasal tesisler, enerji santralleri. Bunların hepsi sanki kendi kendine tıkır tıkır otomatik sistemlerle çalışıyor gibi duruyor, değil mi? Ama gerçek hiç de öyle değil. Her an, her saniye bir insanın denetimine muhtaçlar. Peki o denetim bir anda ortadan kalkarsa ne olur? Çok basit. Bu devasa yapılar tam birer saatli bombaya dönüşür. Ve işin en korkutucu yanı ne biliyor musunuz? Felaketin tohumları zaten ekilmiş durumda. Yani A B D Kimyasal Güvenlik Kurulu'nun raporlarına baktığınızda o aşırı ısınan ekipmanlar, çatlayan borular, arızalı vanalar gibi sorunların aslında ne kadar yaygın olduğunu görüyorsunuz. Biz buradayken bir şekilde bu sorunlar kontrol altında tutuluyor. Ama bizsiz bir dünyada işte o en ufak arıza bile devasa bir zincirleme reaksiyonu ateşleyebilir. Bu zincirleme reaksiyonların belki de en korkunç sonuçlarından birinin adı var, B L. Açılımı, kaynayan sıvı genleşen buhar patlaması. Ama bu sadece teknik, sıkıcı bir terim değil, sakın öyle düşünmeyin. bin dokuz yüz seksen dörtte Meksika'da yaşanan San Juanico felaketinde tam da böyle bir patlama yüzünden beş yüzden fazla insan hayatını kaybetti. Şimdi bir anlığına hayal edin. Bizsiz bir dünyada bu tür olaylar nadir bir istisna olmaktan çıkıp her yerde yaşanan bir kural haline gelebilir. Rakamlar ise gerçekten akıl alacak gibi değil. Bakın, Ulusal Bilimler Akademileri bir senaryo hazırlamış. Bu senaryoya göre sadece tek bir kimyasal tesiste yaşanacak zincirleme bir kaza yirmi iki binden fazla yaralanmaya yol açabilirmiş. Yani biz orada olmasak bile bizim yarattığımız tehlikeler ardımızda kalan dünya için yıkıcı olmaya devam edecek.
Peki, endüstriyel felaketlerin dumanı, tozu dağıldıktan sonra ne olacak? İşte o zaman bambaşka bir şey başlayacak. Doğanın geri dönüşü. Ama aklınıza sakın o masallardaki gibi barışçıl, sevimli bir geri dönüş gelmesin. Hayır, bu yeni kazananların ve tabii ki kaybedenlerin olacağı acımasız bir savaş olacak. Çünkü doğada her tür eşit değil. Profesör Brian Enquist'in de dediği gibi türlerin çok ama çok büyük bir çoğunluğu aslında oldukça nadir. Sadece ufacık bir azınlık ortama hükmetmeyi, baskın olmayı başarıyor. İşte bizim yokluğumuzda bu baskın türler için tam bir altın çağı başlayacak. İşte bu savaşın iki tarafı var. Bir yanda uzmanlar, diğer yanda genelciler. Mesela Sonoran çölü kaktüsleri gibi uzmanlar adeta nazlı birer sanatçı gibidir. Sadece belirli özel koşullarda hayatta kalabilirler. Bizim yarattığımız beton şehirlerde veya değişen iklimlerde pek şansları yok. Ama sarı canlar gibi genelciler, onlar tam birer fatih. Her iklime uyum sağlarlar, inanılmaz hızla yayılırlar ve boş buldukları her karış toprağı anında ele geçirirler. Yani şunu anlamak lazım. Bu ekolojik kazananlar sadece hayatta kalmıyor. Onlar yeni düzenin mimarları haline geliyor. İklimden tutun da karbon döngüsüne kadar her şeyi ama her şeyi yeniden şekillendiriyorlar. Bizim bıraktığımız o devasa boşluğu doldurmakla kalmıyorlar, resmen tamamen yeni bir dünya inşa ediyorlar. Peki, hadi şimdi zamanı şöyle bir ileri saralım. Hem de epey ileri. Yüzlerce hatta binlerce yıl sonrasına gidelim. Tamam, endüstriyel patlamalar bitti, doğa şehirleri yavaş yavaş geri aldı. Peki geriye ne kaldı? Bizden, insanoğlundan geriye ne kalacak? Medeniyetimizin son yankıları neler olacak acaba? Soru aslında çok basit. Bizim o devasa gökdelenlerimiz, köprülerimiz, barajlarımız sizce Mısır piramitleri ya da Roma'daki Kolezyum kadar dayanıklı mı? Yani binlerce yıl sonra, belki de bambaşka bir uygarlık geldiğinde bizim eserlerimizden geriye ne bulacaklar? Mesela Golden Gate Köprüsü'nü düşünelim. Modern dünyanın ikonik bir simgesi değil mi? Ama o çelik dev bile aslında o kadar narin ki sürekli bakıma muhtaç. Bakın, daha bin dokuz yüz elli birde çıkan basit bir fırtına, köprünün yolunu bir çarşaf gibi dalgalandırıp kapanmasına neden olmuş. Şimdi düşünün, biz olmasak pas ve rüzgar bu ikonik yapıyı kaç senede yerle bir yer ederdi? Veya Hoover Barajı, İnsanoğlunun kudretli bir nehrin nasıl dizginlediğinin adeta somut bir anıtı. Ama bizsiz bir dünyada o devasa betonun sertleşme süreci daha bitmemişken bile Colorado Nehri eninde sonunda kazanır. O baraj aşılır ve dünyanın en görkemli, en muhteşem şelalesine dönüşür. İşte doğanın gücü bu. Bizim en büyük mühendislik başarılarımızı bile alıp bambaşka bir şeye dönüştürür.
Bu karşılaştırma gerçekten çok çarpıcı, değil mi? Antik yapılar neden bu kadar dayanıklı? Cevap basit. Çünkü onlar basit, temel malzemelerle yapıldı. Hassas kesim, harçsız taşlarla, toprakla. Bizim modern beton ve çelik yapılarımız ise tam tersi. İnanılmaz karmaşık ve hassas. Düşünün, Yemen'deki antik Mağrip Barajı bin yıldan fazla ayakta kalmış. Bizim modern barajlarımızın ömrü ise biz olmadan bir asrı bile bulmayabilir. Çok güzel bir detay var. Eski Mısırlılar büyük piramide İkhet derlermiş. Anlamı görkemli ışık. Binlerce yıl geçti ama bu isim hala anlamını koruyor. Peki bizim o cam ve çelik kulelerimizden geriye ne kalacak? Paslanmış iskeletler, sarmaşıklarla kaplı sessiz harabeler. Bizim şehirlerimiz karanlığa gömülürken o görkemli ışık parlamaya devam edecek. Belki de, belki de en kalıcı mirasımız o inşa ettiğimiz binalar, köprüler falan değil. Belki de asıl mirasımız arkamızda bıraktığımız temellerin ta kendisi. Belki de en büyük eserimiz doğanın üzerine yepyeni bir dünya inşa edeceği bir tuval bırakmak olacak. Peki tüm bu düşünce deneyi bize ne söylüyor? Kurduğumuz bu inanılmaz karmaşık ama bir o kadar da kırılgan dünya bizim gerçek gücümüzü mü gösteriyor yoksa en büyük zayıflığımızı mı? Belki de bir medeniyetin büyüklüğü geride bıraktığı o devasa eserlerle değil de kendi yokluğunda bile hayatın devam etmesine ne kadar izin verdiğiyle ölçülüyordur. Ne dersiniz?